23'lüler TFS ile uçuyor.
Gökyüzüne enerji veren bir kurum olarak bugün biz enerjimizi gençlerin fikirlerinden aldık. Bir şirket topluma daha ne kadar faydalı olabilir sorusuna cevap bulmaya çalıştık.
Bir şeyler paylaşmaya, bir şeyler üretmeye çok hevesliler. Sürekli irtibat halinde soru ve cevap şeklinde yürümeye çalışıyorlar.
Diğer akademilerden farklı olarak sosyal sorumluluk projelerine yöneldik. Yaptığımız şeyin sürdürülebilir bir şey olması oldukça heyecanlıydı.
Kendi yolculuğumu düşündüm ve bugün yapabileceğim en iyi şeyin bu yolculuktaki deneyimlerimden onlara aktarabileceğim şeyler olduğunu hissettim ve tüm gün bunun için çaba gösterdim.
Gençler hummalı bir çalışma içerisindeler. Eminim çok güzel projeler üretecekler bize. Birinciyi seçmek de eminim çok zor olacak.